Going. Life keeps on going while I'm frozen in snow. Yeah, I know that she don't want me no more.
Pis klip. Hadi be.
Arkadaşlar herkese oyun başlayacak. Şuraya atlatayım, sonra tanıtı yapmayı yaparım. İlk şuradan bir sandık alayım. Oo, güzel güzel güzel. Şeyin helmet. Neyse, devam ediyorum. Ee, geçenki oynayış stilimi bazı arkadaşlar beğenmedi. Tabii ben daha acemiyim. O yüzden sizin önerinizi, önerinizi, önerilerinizi dikkate alarak oynayacağım. Ee, o yüzden hatalarımı affedin lütfen. Bu oyunda bilgi vereceğim size Minecraft'ı bilmeyenler için. Ee,
We'll be judged more by what we do here than anywhere else.
Çeksen. Gerçek ya, çek.
Lan bu nasıl lan? Ana.
Delimine'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün helyum Ay.
Ay Delimine.
Bugün helyum gazı çekip gülmeme challenge yapacağız. Gülene İsmail amca falakayı vuracak yani.
Basacak sopayı.
Yavaş vur abi, bana az vurma.
Şimdi arkadaşlar bir
A few moments later.
Şimdi an itibariyle Gülen kaybediyor. Kaybediyorum Gülen.
Hı, aynen kanka. <laughs> Hayır hayır tamam. Daha başlamadı, başlayın.
Yutuyor.
Ama ama başlamıyorsun.
Abi
aynı aynı ciddiyette. Ya suyu yutmuş bu.
Selamun aleyküm.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross